Evet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Egea Cross aracımızın komple bagajını boşaltıp baştan dolduracağız. Açıkçası yani aracımızın bagajında bir gencin, ne bileyim arabasıyla ilgilenen bir gencin araba içinde, bagaj içinde neler vardır? Onları göstermeye çalışacağım biraz size. Daha doğrusu yani aslında çoğu insan abi diyor bizde de turuncu var, bu kadar parlamıyor. Hem ürünlerimizi göstereceğiz hem dediğim gibi sizle birlikte bir bagajı derleyip toplayacağız. Daha öncesinde zaten boşalttık. Temizliğini yaptık. Şimdi doldurmaya geçeceğiz. Yani biliyorsunuz ki ben bu aracı tek kullanmıyorum. Aile aracı, aileyle kullanıyoruz. Ee, çadırından tutun süpürgesine, kovasına, terliğine, havlusuna, halısına dahil her şey var. Yani bagaj neredeyse dipleme değil de şu e, şuraya kadar gelen bir derinliği biz şuraya kadar indiriyoruz doluluk seviyesinden dolayı. <coughs> Videoyu hiç kes, kesmeden direkt eşyaları yavaş yavaş alıp dizeceğim. İlk başta belki bazı yerleri hızlandırabilirim. Zaten hani ürünleri tanıtırken yavaşlatırım. E, yerleştirmesi, koyması zaman uzamasın, çok video uzamasın diye oraları hallederiz. Bildiğiniz gibi gene ben videoyu tek çekiyorum. İnşallah kaydında bir sorun olmaz. Tek seferde şunu atlatıp bu videoyu çıkartıp akşam da size yayınlamak düşer. İyi seyirler. Başlıyorum. Biliyorsunuz ki Egea Cross'larda ee, kriko veya yedek lastik yok. Bunu Bounce'dan aldım. Dün bir olay yaşadığım başıma geldi. Yolda kaldım. Çekici çağırmak zorunda kaldım bir lastik için. Ee, evet, ilaç vardı aracımda. Şişirme pompası da vardı ama lastiğime saç girdiği için ilaç tutmayacağını düşündüğüm için çekiciyle servise götürüldüm. Şimdi çıkma bir jant lastik, teneke jant lastik bulup onları da halletmeyi düşünüyorum. Bakalım.
Bijon anahtarımız. Şimdi asıl en önemli yere gelelim. Bunlar kabaydı. Aslında bu araca uygulanan malzemeler neler? Asıl video bu saatten sonra başlıyor. Arabayla uğraşmayı, arabayla ilgilenmeyi seven insanlar için söylüyorum bunu. Şöyle bezleri ben buraya sıralayayım. Bir tane mikrofiber dış kaput silmeye. Bu da mikrofiber. Bu vallahi nasıl bir bez bilmiyorum ama acayip mükemmel bir bez. Camları siliyorum. İp ince olmasına rağmen mükemmel sonuç. Eldivenimiz, jantları sildiğimiz bez. Bunu yedek tutuyorum, kullanmıyorum. Kafama göre takılıyorum. Yani voleybol topu dahil var e, sileceğimiz. Yani şurada resmen milli servet yatıyor. Şurada milli servet yatıyor. Yani insanlar der ki bir arabada Domestos şey olur mu? Costa olur mu yani? Var. Koltukları bununla siliyoruz. Ee, hızlı cila, lastik parlatıcı, bir de hemen gösteriyorum. Araba sabunu cilalı. Şimdi bunların markalarını aldırış etmeyin. Bunları ben kendim yapıştırdım çünkü beş litreliklerini aldım. Öyle şaşırmayayım diye koydum. Asıl markasını göstereceğim ben size şimdi bunların hangi marka olduğunu. Demir toz olarak şunu kullanıyorum ve temin gösterdiğim ürünler de Cosmetic Car. Hepsi onun ürünleri. Şu demir tozundan çok memnunum. Ben bunu aracın kaputuna uyguladım kilde. Ondan sonra pasta cila da çektim. Gerçekten güzel bir sonuç verdi bana. Ve diğer ürünlerini aldım. Yani Sonax'ın da var hızlı cilası. Ondan sonra yüzey temizliği. Şundan hiç memnun değilim. Resmen alan arkadaşlar varsa parasını yazık eder. Bunu alacağınıza şunu alın. Gerçekten evde de rahatlıkla kullandığımız bir ürün biliyorsunuz. Gerçekten hani Sonax'ın pahalılığı olduğu için adı çıkmış. Ha bak şu şampuana hiçbir şey demem. Mükemmel bir şey. Pahalı diye uygun fiyatlısını aldım. Sonuçta arabayı yıkıyoruz. Öğleden sonra tık yağmur yağıyor. Gene kirleniyor, gene yıkıyoruz. Yani ben şey kafasındayım. Araca aslında çok para verip de malzeme almak yerine ucuz daha çok almak. Yani ürün deniyorum. Bu lastik parlatıcıyı değiştirmem en az on tane lastik parlatıcı markası değiştirmişim. Hiçbiri memnun kalmamışımdır veya uzun ömürlü değildir. Sürüyorum. Evet o an parlatıyor. Geri kalan zamanlar tırt. E yeni aldığım ürün de şu anlık güzel. Şu anlık bir şey yok. Memnunum.
E, demir tozu almadan önce Ultra Cif. Bak bunu da önerebilirim. Uygun fiyatlı, yaklaşık doksan yüz lira civarında. Jantlara gönül rahatlıkla sıkabilirsiniz Cif'in. Evde zaten evleri kullanıyoruz bunu. Zaten jant, jant resmi de var. Mükemmel bir ürün. Jant temizleyicimiz, fırçamız. Detay fırçamız var bir tane. Ondan sonra şunu aldım. Cila dedi ama kullanmak nasip olmadı daha. Yani gerek duymadım çünkü G üçüm hem pastasını almıştım hem de hızlı cilası var. Wax'ını aldım. Bunu kullanmak gerek kalmadı. Bunu dışarıdan aldım. Markasını da ben de bilmiyorum. Mega Rus yazıyor ama biraz da silinmiş. Bunu deneyimleyemedim. Şunu kullandım. Bu şöyle söyleyeyim, bu ürün uzun vadeli bir ürün değil. Örnek veriyorum, bu ürünü yapacaksın. O an arabanın resmi çekeceksin. O an arabanla bir gösteriş yapacaksan yaparsın. Bir hafta sonra şunun etkisini kaybedersin. Çünkü makine etkisi yok. Yani bu şey seyyar, hani dur çizilmiş mi süreyim devam edeyim. Bu ona yarıyor. Kötü bir marka değil. Güzel bir marka. Bunu çok arkadaşıma önermişimdir. Ama bu paraya bunu vereceğimize örnek veriyorum bir litrelik G üç alırım. on kere yaparım. Misal sallıyorum. Şimdi bunları dizmekle uğraşmayacağım çünkü video çok uzar. Size kalan ürünlerimi gösterip derleyip videoyu keseceğim. Son halini bagajını göstereceğim. Videoyu kapatacağız. Şimdi başka yerde neyimiz var? Şu Sonax'ın e, suyla karıştırdım ben. Hemen seyyar olsun. Cam mesela kaldır indirde ıslandıktan sonra leke bırakıp hemen sıkıyorum. Bezle siliyorum. Devam ediyorum. Lastik parlatıcımız. Bunu açmadım. Bundan bir tane daha var. Bu da e, yeni almıştım. Yani demir tozum az kaldı. İkincisini sipariş ettim. Daha hiç açmadım. İnternetten, Trendyol'dan. Bir adet suyumuz var. Ne olur ne olmaz. Allah korusun yolda kalırız. Daha şu an öyle bir şey başıma gelmedi. Bu eski arabadan kaldı. Hiçbir işe yaramıyor. Fazlalık. Külliyen fazlalık. Bez. Gene bir bez. Aşırı bezim var. Aşırı bezim var. Bezler bitti mi? Bitmedi. Cila yaptıktan sonra sürdüğüm bez. Memnunum. Bu şu bez var ya. Şunu aldığım yere unuttum. Keşke unutmasaydım. Çok oldu. Çünkü benden önce Linea vardı. Onu da kullanıyorum. Şu bez var ya. Bak o kadar eskidi. Şu bezle bütün arabayı sildiğim zamanı hatırlıyorum ve hala da öyle. Hala da etkisi o kadar çok var. Ama yıprandı. Hani dedim elimde yeni olsun. Aldım. Şu an şu üçünü de kullanıyorum. Bu tırt. Ee, başka tırt olan yok vardı. Daha da vardı. Artık eve götürdüm. Hani dedim al, kullanmıyorum bunları. <coughs> Bu G üçü vurduğum süngerim. Bu da cilaya attım petim. Jant temizlemek için, jantları parlatmak için sürdüğüm süngerim. Az kaldı, bitiyor. Sabredin. Şu, bunu daha videosunu geçen gün yayınladım ve gerçekten hala sürmeme rağmen bir deneme testi olmuş olsun hem. E, dodikleri örnek veriyorum şu e, ayna altlarında olur yerler. Kullandığım bir malzeme. Bu Egea'larda zaten kronik sorun. Anlatma tekrar gerek yok. Belli bir süre sonra beyazlama, leke leke olma vesaire oluyor. Bunu da aldım. Aynı markanın Trax'ın, Trendyol'dan. Yani aynı firma satıyor ama başka bir marka. Memnunum. Dediğim gibi G üç Wax efsane bir ürün. Makineyle vurursan daha kalıcı bir şey olur. Çok bastırmadan yapacaksın. Boyayı yakarsın. Sonra bir daha tekrardan kaporta boyaya gidersin. Şu da e, G üç pasta. Yani bunu insanların çoğu şey diyor. Kalın, yani bunun daha inceleri var. Sıfır arabaya gerek yok. Yani zaten biz bunu sürdük. Makineyle sürdüm. Kendim yaptım. Aracımın dış çekimini de yaparım tekrar en son. Hani topladık. Bakın araç bu şekilde diye. Yani ben ilk kez makine kullandım ve aracımda yanma hiçbir şey olmadı. Çünkü makineyi emanet tuttum. Har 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 yapmama gerek yok. Bu araç ne olabilir yani? Ne kadar çizilmiş olabilir? Bu aracın üstündeki olan çizik bez çizikleri. Ufak tefek. Biz göze batanları almak için yaptık. Yani narin narin, kibar kibar, oval veya dikey bir şekilde yaptım. Güzel bir sonuç verdi. Reflektör var. Ve şu an bagajı <laughs> darmadağın ettim. Oysa ki size toplayacaktık. Ama öyle olmuyor. Çünkü hepsini tek tek dizmem lazım. Elime sıkıştırmam lazım. Çok vakit kaybedeceğim. Şimdi ben videoyu durduracağım. Bagajı eski haline getireceğim. Toplayacağım, derleyeceğim. Size kapanış videosuyla geleceğim. Bu sırada kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Böyle videoların veya bir ürün tanıtmamı isterseniz hani buradan da duyurayım. Abone, e, bana ürün de yollayabilirsiniz. Firmanız varsa hani ya bizim bir ürünümüz var, tanıtır mısınız sponsorluk babında? Onu da yapabiliriz. Instagram'dan zaten daha aktiftim. Daha çok izlenmelerim oluyor videoda. YouTube'a da yeni yeni giriş yapıyoruz. Bakalım, yolumuz açık olsun. Desteklerinizi esirgemeyin. Evet, şu an bagajımızı tamamıyla doldurduk. Yani bu kadar <laughs> ürün çıkıyor bagajdan. Şurası resmen milli servet ya hani. Bezlerimi falan ön tarafa aldım. Onları ee, eve götüreceğim zaten, yıkatacağım bir makinede. Aracımızın son hali de böyle. Yani göründüğü üzere bayağı parlak bir araç. Ben aracımdan memnunum her koşulda. Beni hiçbir zaman üzmese de aracımız bir altı.
Bugünlük videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.